Mezuniyet kepimi birlikte süslüyoruz. Kafamdan kaymaması için de iç kısmına en son bir tacımı yapıştıracağım. Elimde bir sürü taşlar var. Diyorum ki ben kenarlarını çok abartmadan böyle süsleyeyim yavaş yavaş. Cımbızımla tek tek taşları alıp yapıştıracağım. Şöyle yavaş yavaş yapıştırmaya başladım ama sanırım köşe köşe yapacağım. Böyle gördüğüm her boşluğa teker teker yapıştırıyorum. Az kaldı. Son hali bu şekilde oldu ve hemen orta kısma da büyük bir taş yapıştıracağım. Süslenmiş hali bu şekilde oldu. Şimdi hemen iç kısmına tacımı yapacağım. Tamamen göz kararı yapacağım. Şöyle biraz döküyorum. Şu şekilde tacımı bastırıyorum. Üst kısmını iyice sağlamlaştırmak için her yerini silikonluyorum. Kuruduktan sonra böyle oldu. Bunu şimdi içine böyle cuk diye oturtacağım ama öncesinde sağlam durması için iç orta kısmına çift taraflı bant yapıştıracağım. Daha sonrasında bunu içine oturtuyorum ve iyice bastırıyorum. Yeterince iyi. Ve işte bu kadar. Mezuniyetimde görüşürüz.